Şükrü Kaya demiş ki, ben İstanköylüyüm. Orada doğdum. Babam oranın müftüsüydü. İstanköy kaza, sahillerimize o kadar yakındır ki, benim çocukluğumda sahilden bir kurt, kurt yüzme bilmediği halde denizi geçip adaya çıktı. Müthiş bir telaş vücuda geldi. Sonra tüfekle vurdular onu. Bunu adanın sahillerimize yakınlığı için söylüyorum. sekiz yüz metredir bak. Bu kadar hududumuza yakın olan bir yer. Babamın da mezarı orada. Sizden rica ederim bunu Yunan'a vermeyelim. İsmet Paşa gereksiz bir tehevvürle, inanılmaz bir şey. Nedir, her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes benden bir talepte bulunuyor. Ben işimi bırakıp da sizi mi dinleyeceğim? Gökten Türkiye'nin üzerine taş mı yağsın, İstanköy adası mı alırsın dersem almam, taş yağsın derim. Böyle irili ufaklı yüzlerce ada. Şimdi istemek şöyle dursun. Rıza'nın ifadesiyle verdiler almadık.